Merhaba arkadaşlar, bugün size bir tarif vereceğim. Hadi başlayalım. Önce nane satın almak yerine marketlerden. Arkadaşlar burada bizim nane bahçemiz var. Buradan toplayabiliriz. Buradan topluyoruz yani. Ben şimdi buradan toplayacağım. Yemeğin içine koymak veya suda bekletiyorsunuz veya yıkıyorsunuz. Ama ayağıma diken girmiş, tekrar girer diye korkuyorum. Ben dikkat ede ede gideceğim. Şöyle. Allah. Tamam, bunlar nane arkadaşlar. Tavuklar da gelirken yapamıyorum. Geldiği için tavuklar. Tamam, buradan topluyorum. Ah, odun gitti. Evet, koparttım. Şuradan da alıyorum bir tane. Allah. Tamam. Birkaç tane topladım arkadaşlar. Bunları şimdi eve götürüyorum. Size göstermek için topladım biraz. Böyle. Nane bunlar. Gidelim. Hemen gidelim. Tavuklar kamerayı yemek sanmasın. Ya. Ah. Ah. Fiş. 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 Allah. Düşüyordum. Nerede? Naneleri ben eve bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben naneleri eve bıraktım. Burada da bizim nane şeyimiz var. Evet. Burada erikler çıkmaya başladı arkadaşlar. Bir yer var, oraya ben bir sürü kez girdim. Girdiğim için ayağıma diken battı. Tekrar gireceğim. İnşallah batmaz. Tavuk da yok. Şöyle giriyorum. Burası tavukların yuvası. Çok dikkatli olmam lazım. Burada bir şeyler batar ayağıma. Bu arada arkadaşlar size kötü bir haberim var. Minnoş. Minnoş'cum kayboldu. Minnoş kayboldu. Minnoş'u bulacağım. Minnoş.
Minnoş'a süt vermiştim arkadaşlar. Bir de et vermiştim, tavuk. Sonra onu bir tavuklardan kaçtı bir yerde yedi, sonra kayboldu ortadan. Burada bu arada erikler çıkmış. Erik. Allah. Şuralarda erikler var. Bunlardan toplayacağım birazdan yeniden. Aynı şekilde kap almam gerekiyor. Çünkü neden eve git gel yaptıysa buraya gelmeyi planlamıyordum. Çünkü arkadaşlar burada ayağıma birçok kez yani diken battı. Daha demin de diken battı. Bakın cam kırıkları var. Aslında kuzenim de gelecekti. Ben haber veremedim ona. Buralara bakıyorum. Minnoş burada mı ki? Bakın burada kemiğini yiyordu. Aa, karınca yuvası. Karınca yuvası değil de yani karıncalar, bir sürü karınca var. Şu aralıkta karınca yuvası olabilir. Evet. Bu videoyu birçok kez yapacaktım arkadaşlar. Hiçbir zaman yapamıyordum videoyu. Yani bugüne denk geldi. Bugün videoyu paylaşacağım artık arkadaşlar. Minnoş kayboldu. Minnoş'un kaybolmasını bile vlog yapıyorsam. Buradan atlayabilirim ama diken var. Kendimi riske almayacağım. Şu ayağım acımaya başladı. Şimdi diken batmıştı, kanadı ayağım. Yani çok bir şey kanamadı şu şekilde. Tam burada minnoş yok artık, buradan çıkacağım. Şuraya da bakacağım. Siz bakın, ben bakamayacağım. Arı. Geçeyim. Bakın tavuk şey. Aa, minnoş buldum. Minnoş'u buldum. Minnoş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar çatıdan düşebilir şu an.
Hayır, atlayacak, bir dakika düşmesin. Kenara çekileyim. Düşmesin ya. Atlayacak galiba, lütfen düşmesin. Şöyle geçeyim. Bakın zoomladım. Sürünüyor bir yerlere yine. Nasıl alacağım minnoşu oradan? Kucağıma alacağım bir dakika. Kucağıma alıp götürmeye çalışacağım. Bir dakika. Ya of, sinek konup duruyor yüzüme. Şuradan battı. Ayağıma yine bir şey. Tam minnoş orada. Tam bir şey batmamış. Acıdı çok. Minnoşu kurtarmam lazım. Ne oldu? Ben 3 gündür çekiyorum. Minnoş üçüncüye kayboluyor. Bir kere kaybolmuş, çekmeye çalıştım, çekemedim. Ha, minnoşu bulduğumuza göre arkadaşlar. Şu bulduğumuza göre vloguma devam edebilirim. Görüyor musunuz? Görmeyin bence, manyak manyak şeyler yapıyor. Ben minnoşu bulduğumuza göre arkadaşlar ben bir tane kap alacağım. O kaba erik dolduracağım şu ağaçta. Sen burada uslu uslu otur. Tamam. Bir tane kap alacağım şimdi. Kap alayım. Evet arkadaşlar, ben erik toplamaktan vazgeçtim ama böyle İngilizce dersinde böyle kendi şehrimi yapmıştım. Buraya İngilizce kelimeler yazıyor. Şurada iki tane çocuk var. Burada shopping center, yani alışveriş merkezi. Burada yaya geçitlerimiz var. Burada bunlar buradan gelip parka gidiyormuş gibi sinema var. Yine böyle ağaç var. Trafik lambası var.
Buraya koydum, yoksa bu tek başına durmuyordu. Burada cami vardı, mosque. Yani buraya böyle yazıyor ama mosque diye okunuyor. Burada da market var. Buraya bir tane zoo yani hayvanat bahçesi yaptım. Sonra buraya restoran yaptım. Burada park var. Allah şu şekilde. Burada ise sinema var. Bu şekilde. Böyle bir şey. Çok güzel. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece böyle minik minik resim çizeceksiniz. Minik minik resimler çizip böyle şöyle bir kısım bırakacaksınız. O kısmı böyle katlayacaksınız. Şuru altına yapıştırıcı sürüp böyle yapıştıracaksınız. Sonra böyle olacak işte. Ben buralara ağaç eklemek istiyordum. Pardon, şuralara. Şuralara falan. Ama yani olmadı. Şuralarda çimen ekleyecektim. Unuttum. Buralar, şuralar yol. Buralar yol. Buralar binalar. Shopping center, market, mosque, zoo, restoran, park, sinema. Şu şekilde bir de şöyle çekelim. Şu şekilde. Evet, bu kadar. Minnoşu bekletmeden arkadaşlar şey yapalım bakalım kaybolmuş mu? Böyle arkadaşlar. Bu arada bu yaya geçişlerini kendim çizdim, anlıyorsunuzdur zaten. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir tane lale yaptım ama olmadı. Buraya not yazmıştım anneler günü içinde. Burada pipet var. Bunu yapmanızda böyle bir tane bir şeyin böyle kağıtlar yapıyorsunuz yani. Sonra bunları boyuyorsunuz. İç böyle beyaz tarafları üste gelecek şekilde katlayıp böyle yerleştiriyorsunuz. Pipet yapıştırıyorsunuz. Bir tane kağıda not yazıyorsunuz annenize. Sonra oraları katlıyorsunuz böyle böyle. Katladıktan sonra böyle annenize buket olarak geliyor böyle. Buket olarak veriyorsunuz çiçek. Ben yapamadım, biraz olmadı. Böyle.
Ah, yine oldu gibi yani. Evet, yeniden dışarı bahçeye çıkıyorum arkadaşlar. Yeniden dışarı çıkacağım. Terliklerimi giyiyorum. Sinekli. Allah, içeri girdi. Alayı düzeltelim. Evet. Tamam. Ya bu tavuklar neyi bekliyor anlamıyorum ki ben. Elimde kamerayla geliyorum, kamerayı yiyecekler. Böyle. Ya bak ya. Ya yemek değil bu. Daha demin gördünüz. Minnoş'a nasıl bakacağım? Ben korkuyorum şu balkonun içinden gitse. Tamam. Minnoş şuradan görünmüyor. Neyse, maalesef gitmek zorunda kalacağım. Kamerayı ben durdurup arkama saklıyorum. Arkadaşlar çıkmayı başardım ama bunlar gitmiyor. Yürü. Yürü. Gidiyor, gidiyor. Tamam, gidiyor. Hem bu da gidiyor. Şurada da bir tane var. Hayır. Buralardalar. Gidiyor. Ay, korkuyorum tavuk. Minnoş gitmemiş. Tavuklardan korkuyorum. Gitmişler mi? Gitmişler. Hemen aşağıya ineyim. Geliyor. Yürü. Ya arkadaşlar. Ya buraya gelirse benim peşimden. Minnoş karar. Bir dakika şunlar. Şurada yılan deliği gibi bir şey var. Ben de şununla kapattım orayı. Ben buradan atlamaya çalışacağım. Ayağıma battı bir şey yine. Her zamanki gibi. Düşüyor bu. Minnoş burada, tamam. Atlayacağım. Atlayacağım. Tavuklar orada mı? Burada tavuk yok. Hadi yok. Hadi yok. Gitmişler. Şu an inebilirim. Minnoşcuğum. Dur, kurtarmaya geliyorum.
Sinekler dolaşıyor. Tamam, yine şurada dolaşsam kafasına göre. Ben çok dikkat etmem lazım. Bir de Pati'yi bulmamız lazım. Pati'yi tanıyor musunuz? Bilmiyorum. Yani biliyorum zaten, tanımıyorsunuz. Minnoş'un arkadaşı ama genelde kavga ediyorlar. Minnoş'la Pati kavga ettikleri için kayboldular ikisi de. Pati yok. Bir de Pati sakatlandı Minnoş da. Yani Minnoş biraz daha böyle hafif sakatlandı. Pati böyle çok fazla yürüyemiyor. Yani ihtiyacını karşılıyor tabii yürüyürken. Ama yazık. Bakın bunu ben süt vermiştim. Bitirmiş. Al. Minnoş burada. Oy. Ah, ah. Of, buldum. Dur, kalkacağım iyice. Ya. Minnoş. Ne oldu? Ya miyav ya. Yerim ben seni ya, yerim. Git diyormuş. Git diyor. Tamam arkadaşlar, videomu bitireceğim burada. 17 dakikalık video. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazın. Böyle patisini böyle yaptı minnoş. Bye bye. Yani bye bye yaptı böyle yapıp. Görüşürüz arkadaşlar. Allah.